Merhaba, ben Seda. İstanbul'da bir devlet üniversitesinde Mimarlık Fakültesinde akademisyenim. Bu kanal bir akademisyenin günlüklerinden, hayatın içinden gelen bir ses gibi düşünülebilir. Ama sizi sadece mesleki birikimle değil, biraz da içimden geçenlerle selamlamak istiyorum. Bu kanal sadece mimari çizimlerle ya da akademik içeriklerle sınırlı değil. Aynı zamanda hayatın tam ortasından geçen şeylerle dolu. Sağlık, şehir, kültür, bazen de duygular. Burada hem yeni şeyler öğreneceksiniz hem de yaşanmışlıklara dokunacaksınız ve belki yalnız değilim dediğiniz bir ses bulacaksınız. Mimarlık. Bazen bir kemerin gölgesiyle başlayan, bazen bir şehrin sesine dönüşen bir meslek. Ama aslında bir meslekten çok daha fazlası. Ben mimarlığın insanın zihnini eğiten bir yolculuk olduğuna inanıyorum. Sadece bina yapmak değil, düşünmeyi öğrenmek, görmeyi öğrenmek, yaşamı mekan üzerinden anlamak. Mimarlık eğitimi zor derler. Evet, kolay değil ama bu zorluk sadece teknik çizimlerden ya da geceleri sabahlamaktan ibaret değil. Zor olan düşünmeyi öğrenmek, kendi fikrini geliştirmek ve eleştirilmeye açık olmak. Bazen bir projenin karşısında susmak, bazen savunmak. Mimarlık öğrencisi olmak, sabırlı olmayı, gözlem yapmayı ve bir şeyleri önce anlamaya çalışmayı öğretir. Ve bu yetenekler sizi sadece iyi bir mimar değil, daha farkında bir insan yapar. Ben uzun yıllardır üniversitede ders veriyorum. Dersleri, stüdyoları, jürileri, danışmanlıkları hiç bitmeyen bir döngü. Zamanla biriken şey sadece bilgi değil, gözlem, empati ve deneyim oluyor. Öğrencilerimle ilişkilerim hep çok katmanlı oldu. Bir hocanın sadece ders anlatan değil, bazen bir yol gösterici, bazen bir dinleyici olması gerektiğine inandım. Bu kanalı kurma nedenim de biraz bu aslında. Birçok öğrenci bana şu soruları soruyor. Mimarlık bölümü zor mu? Stajı nasıl bulacağım? Yüksek lisans yapmalı mıyım? Jürilerde hocalar ne bekliyor? Yapay zeka mimarlığı öldürür mü? Dikey geçişle gelirsem hangi dersler sayılır? Ve en çok da sizce bu bölümü yazmalı mıyım hocam? Ben bu sorulara sadece birebir değil, kalıcı bir yerden, daha çok kişiye ulaşabileceğim bir mecradan yanıt vermek istedim. Bu kanalın bir amacı da bu olacak. Mimarlık eğitimini daha ulaşılabilir, daha anlaşılır ve daha samimi hale getirmek. Yakın zamanda mimarlık fakültelerini tanıtacağım videolarda paylaşacağım. Ayrıca şehir ve bölge planlama ile kültür varlıklarını koruma ve onarım bölümlerine de değineceğim.
Üniversite tercih döneminde olanlara yol gösterici olmak istiyorum. Ama bu kanal sadece mimarlıkla sınırlı değil. Hayat da öyle değil mi? Sadece akademik başarılar ya da projelerle sınırlı değil. Hayat bazen bir hastane odasında başlıyor ve ben bu tarafını da anlatmak istiyorum sizlere. Eşim lenfoma hastası. Tanı konulduğunda ne yapacağımızı, nereye gideceğimizi bilemedik. Çok şey öğrendim bu süreçte. Kök hücre nakli nedir? Devlet hastanesi mi, özel mi? İlik nakli ne demek? Kök hücre naklinde hastanede kaç gün kalınır? Yanınıza almanız gereken eşyalar nelerdir? Nasıl hazırlık yapılmalı? Fiziksel hazırlık bir yana psikolojik olarak nasıl ayakta kalınır? Ben bu süreçte doğru bilgiye ulaşmakta çok zorlandım. Herkes bir şey söylüyordu ama kimse yaşadığını anlatmıyordu. Ben ise yaşadım, yanındaydım, izledim, destek oldum, düştüm, kalktım. Bu kanalda bu süreci bir hasta yakınının gözünden ama içtenlikle anlatacağım. Belki sizin için değil ama bir tanıdığınız için bir gün çok kıymetli olacak. Ve elbette İstanbul. İstanbul benim için sadece yaşadığım şehir değil. Katman katman bir anlatı, taşlara sinmiş bir tarih, her köşesinde başka bir zaman. Bu şehir hem öğretir hem yorar. Ama ben onu her zaman büyük bir mimarlık laboratuvarı gibi gördüm. Bu yüzden bu kanalda İstanbul'un tarihi yapılarıyla ilgili içerikler de olacak. Kültürel miras rotaları, keşif önerileri, küçük mimari yürüyüşler. Zamanla Türkiye'nin ve Avrupa'nın farklı şehirlerinden kültürel miras alanlarına da uzanacağız. Sadece bilgi vermek değil amacım. Birlikte düşünmek, birlikte gezmek, birlikte durmak. Bazen sadece bir taşın üzerindeki iz üzerine dakikalarca konuşacağız belki. Ben burada yalnızca anlatan biri değilim. Ben de biriktiriyorum, öğreniyorum, zamanla değişiyorum ve dönüşüyorum. Ama şuna inanıyorum, anlatmak ve paylaşmak iyileştirir. Bilgi paylaştıkça büyür. Deneyim yalnız kalmayan bir hisse dönüşürse anlamlı olur. Bu kanalın adı Bir Mimarlık Hocasının Günlüğü. Çünkü ben sadece mesleğimi değil hayatımı da paylaşıyorum. Bazen bir çizim, bazen bir hastane çantası, bazen bir soru, bazen bir pencere. Bugünlüğe hoş geldiniz. Dilerseniz birlikte yazmaya devam edelim. Sevgilerle, görüşmek üzere.